Yağmur Çiçekçilik'ten aldığım sakız sardunyaları dikiyoruz. Özel türler gül sakız sardunyalar. Hiç bu kadar güzel açan, dolu dolu, gül goncası gibi açan sakız sardunya görmemiştim. O kadar muhteşem, o kadar şahane ki. Bir tanesi tomurcuğu. Taşıma esnasında arabaya koyarken veya araçtan çıkartırken bilmiyorum zedelendi fakat bunu koparmıyorum. Bu şekilde de açmaya devam edecek diye düşünüyorum. Arkadan sürekli tomurcuklar geliyor. Sakız sardunyalarda ve diğer sardunyalarda yeni toprak değişiminde ve saksı değişiminde kök budaması ile ilgili bazı sıkıntılar yaşadığınızı duydum. Biz kök budamasını yaparken bunu tecrübemize dayanarak yapıyoruz. Eğer ki tecrübemiz olmamış olsaydı tabii ki sizlerle paylaşmazdık. Eğer kök budamasında tecrübeniz yoksa ve bu aşamadan sonra, bu işlemden sonra uygun bir konum sağlayamıyorsak bitkilerimize, bitkilerimizin ölmesi çok muhtemel. Tabii ki bütün bitkiler saksı değişiminden sonra belli bir strese girebiliyorlar. Alt yapraklarını sarartabiliyorlar. Saksı değişimi, toprak değişimi yapmasak bile kendiliğinden bazı bitkiler ama susuzluktan olur, ama yeri beğenmediklerinden dolayı olabilir veya aşırı derecede güneş görüyordur. Ondan dolayı yapraklarını sarartabilir. Tamamen mevsimsel olan bir durumdur bu. Zamanla alışacaktır. Bitkilerimizi ne yapacağız? Çocuklarımız gibi tanımaya çalışacağız. Nasıl bir ortam sevdiklerini keşfetmeye çalışacağız. O ortamı zaten keşfettikten sonra biz bitkilerde hiçbir sıkıntı yaşamıyor olacağız. Şimdi ben her zaman yaptığım gibi yine toprak değişimi, saksı değişimi, kendi yerine geçişlerini yapacağım. Yine kök budaması yapacağım gerekirse, eğer saksıyı çıkardıktan sonra kök budamasına gerek duyarsam onu da yapacağım. Yağmur çiçekçiliğin bitkilerinin en güzel özelliği köklerinde hormon bezi olmaması, yani tüp olmaması, direkt torfa dikerek yetiştirdikleri için o sebepten çok sağlıklı. Daha önce bitkilerimde hepsini aynı işlem yapmıştım ve şu anda çok güzel çiçek açıyorlar. Daha önceki videoda gelişim durumlarını sizlerle paylaşmıştım. O sebepten ben korkmadan yapıyorum çünkü yıllardır yaptığım bir işlem bu. İlk defa deneyimleyecekseniz eğer kök Kesiminden korkuyorsanız köklerini neden buduyoruz bitkilerin? Bitkinin gelişimini devam ettirebilmesi için buduyoruz. Kuaföre neden gidiyoruz saç uçlarımızı aldırmak için? Saç uçlarımız taradıkça dış etkenlerden kaynaklı kırılabiliyor. O sebepten gidiyoruz kuaföre, diyoruz ki benim saç uçlarım alınması gerekiyor. Aldırmayalım o zaman saç uçlarımızı eğer etkilenecekse saçımız, değil mi? Öyle düşünmek lazım. O sebepten kök budaması benim her zaman yaptığım bir işlem. Fakat siz eğer ki bu durumdan memnun değilseniz veya gözlemlediniz, deneyimlediniz, olumsuz sonuca vardınız, lütfen kök budaması yapmayın. Beni de bana ve başkalarına şikayet etmeyin. Aynı yerden aldığımız bitkiler herkese aynı şekilde gönderilir. Bana ayrı bitki, size ayrı bitki gönderilmez. Bana gönderilen bitki aynı torfta yetişir, aynı ortamda yetişir. Size gönderilen bitki de aynı torfta, aynı ortamda yetişir. Ben yıllarca deneyimlediğim tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Tamamen size kalmış bir durum gerisi. İki tane sakız sardunya almıştım özel türlerden. Ne kadar dallı budaklı, ne kadar anaç bir bitki olduğunu göstermek istiyorum. Şurada bir tane tepemiz kırılmış. Şu tomurcuğumuz taşıma esnasında kırıldı. Yani bunlar canlı bitkiler. Neticede bir şekilde zedelenebiliyorlar. Yaprakları sararabiliyor bu şekilde. Durduk yerde serada bile sararabiliyor. Tabii ki şimdi toprak değişiminden sonra ve bizim ortamımıza alışıncaya kadar bitkimiz yine strese girecektir. Yine bu yapraklarını sarartacaktır. Hiç endişelenmeyin. İlkbaharda zaten bitkiler çok hızlı bir şekilde alışabiliyorlar. Bizler gibi bir yere gittiğimizde, yabancı bir yere gittiğimizde bazılarımız çok uzun sürebiliyor alışmamız, bazılarımız alışamıyor. Öyle düşünmek lazım. Şu çiçeğin dalını göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Kristat formunda bir tane çiçek dalı ve tomurcuk dalı. Şöyle bakar mısınız şu güzelliğe? Bu açmaya devam edecek. Bütün bitkilerim açtılar çok şükür. Hiçbirisi sıkıntı yaşamadı alışma sürecinde. Bakın. Şöyle sadece üstten alacağım şu anda. Çünkü hormon bezi yok. Hormon bezi olan bütün sardunyaların kökünü ve toprağını tamamen arındırıyorum ben. Çok fazla köklerini zedelemeden arındırıyorum. Buradaki kökler Hepsi taze kökler. Bunu hafif gevşetmem gerekiyor. Bakın bu alttaki kökler de zamanla birbirine sarılıyorlar. Bu kökleri budamadan diktiğimde ise bu kökler artık işlev görmeyeceği için bitkim büyüyemeyebilir. Yeni toprağına geç alışabilir. Adaptasyon süreci uzun sürebilir. O sebepten biraz toprağımı gevşeteceğim. Gayet güzel bir torfta dikili zaten. Oradaki bitkiler de hepsi çok sağlıklı. Gördünüz zaten, videosunu paylaşmıştım. Hepsi çok güzel, harika bitkiler. Sadece toprağını biraz gevşeteceğim. Çok fazla zedelemeden, çok fazla tomurcuk var çünkü. Ve şu anda artık havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Eğer mevsim ilkbahar olmuş olsaydı, şöyle Mart'ın ilk haftaları gibi olmuş olsaydı hiç çekinmeden bu torfundan tamamen arındırabilirdim. Fakat şu anda havalar ısınmaya başladığı için daha geç alışabilir yeni yerine. O sebepten tamamen arındırmıyorum. Bir de dediğim gibi bitkimizin gövdesinde bez yok. Sadece alttan kök budaması yapıyorum. Her yerden köklerini budamıyorum. Bu kökler, gövdedeki kökler yeniden toprağa tutunarak gelişimlerini devam ettirecekler. Büyükçe askılı bir saksıda yerini hazırlamıştım bitkimin. Şöyle. Bunda da geçen sene sakız sardunyalar vardı. Dondurmuştum. Sardunyalar soğuklara dayanıklı değil. Donlara dayanıklı değil. O sebepten sardunyalarımızı mümkün olduğu kadar kış mevsiminde kapalı balkonlara almamız gerekiyor. Kapalı balkon yalnız. Böyle merdiven gibi, hani merdiven boşluğu gibi bir yer değil de kapalı balkon mümkünse ya da ısıtılmayan bir oda mümkünse kış mevsiminde bir şekilde bitkilerimizi koruma altına almamız gerekebilir. Biraz daha derinlik lazım. Altına strafor parçaları koymuştum saksımın. Fakat o biraz toprağı yükseltti. O yüzden mümkün olduğu kadar derine dikmeye çalışıyorum ki saksımda orantılı bir şekilde yanlara sarkabilsin bitkim. Toprağımda solucan gübresi var. Kaktüs sukulent toprağı ve menekşe torfu. Karışık bir kumlu toprak, geçirgen kumlu toprak hazırladım. Hazır topraklar da alabilirsiniz. Fakat sadece torf olmasın. Mutlaka drenaj malzemesi olsun içinde. Biraz perlit, biraz vermikulit. Vermikulit yoksa biraz çok az bahçe toprağı konulabilir. Lav taşı, ponza taşı gibi malzemelerle toprağın drenajını arttırmamız gerekiyor.
Çok güzel olacak ve çok güzel büyüyeceğine inanıyorum. Şöyle. Evet, bir tanesi bitmiş oldu. Bu biraz daha büyük bir bitki olduğu için şuradaki sarı yaprağını da alacağım. Bu şekilde yapraklar sararmaya başladığında bitkimizin üzerinden almamızda fayda var. O yaprak zaten artık ölecektir zamanla. Bitkimiz onunla uğraşmaması için o sarı yaprağını oradan uzaklaştırmamız gerekiyor. Can suyunu vereceğiz tabii ki biraz sonra. Bu şekilde bir tanesini bitirmiş olduk. Doldurdu saksıyı zaten. Askılı bir saksı. Ve diğerine geçelim. Bu biraz daha küçük fakat dolu dolu bir saksı. Onu da az önceki saksıdan biraz daha küçük saksıya dikeceğim. Yine şu alt yapraklarını alıyorum. Sararan yapraklarını. Her durumda yapraklarını sarartacaktır. Bizim ev ortamımız geldiği ortamla çok farklı olduğu için sarartacaktır. Biz saksı ve toprak değişimi yapsak da yapmasak da o alışma sürecinde, o bizim evimize alışma sürecinde bitkimiz mutlaka birazcık strese girecektir. O da sizi korkutmasın. Sararan yapraklarını alarak bitkimizi rahatlatacağız. Bakalım nasıl olacak yeni yerine. Şöyle iyice bastıralım. Kökler tamamen toprakla buluşması gerekiyor. Yeni kökler oluşacak çok kısa bir zamanda ve bitkimiz hem diplerden yavru vermeye başlayacak hem yeni tomurcuklar gelmeye başlayacak. Çünkü ona göre uygun konumumuz var. Sardunyalar mutlaka güneş görmeleri gerekiyor. Sabah saatlerinde, akşam saatlerinde yakıcı olmayan güneş ışığından mutlaka faydalanmaları gerekiyor. Aksi takdirde sardunyalarımız sağlıklı büyüyemez. Çiçek açamaz. Sardunyamız çiçek açmıyorsa bu demektir ki bulunduğu ortamdan, bulunduğu topraktan memnun değil. Yani bir sürü kürlerle bitkilerimizi yormaya hiç gerek yok. Onların tek istediği uygun ışık, uygun ortam, uygun toprak. Onun haricinde O bir sürü farklı farklı kürler denediğimizde bitkilerimiz çok yoruluyor. Bazen de bilinçsiz bir şekilde kürler yapıyoruz. O kürler yine bitkimizi yıpratıyor, öldürüyor. Ve biz diyoruz ki ha ben kök budaması yaptım, ondan dolayı öldü benim bitkim zannediyoruz. Halbuki öyle bir şey yok. Yani kök budaması bitkilerimiz açısından, sağlığı açısından, gelişim açısından faydalıdır. Bundan sonra kök budaması ile ilgili tek bir kelime dahi etmeyeceğim. Hem kendime hem size söz veriyorum canlarım. Evet, bu şekilde çok tatlı oldu. Çok güzel oldu her ikisi de. Biraz ortalığı toparlayacağım. Ondan sonra ikisini birlikte sizlere göstereceğim canlarım. Çok güzel oldular. Ceylan gözüm de vardı. 2 tane, 3 tane ceylan gözü almıştım. Bunu dikimini gerçekleştirdim. Videonun fazla uzamaması açısından dikimini gerçekleştirdim. Diğer iki ceylan gözünü de dış tarafa konumlandırdım. Masamı toparlayayım, ortamı şöyle biraz bir toparlayayım. Bayağı bir dağıldım çünkü. İkisini birlikte can sularını sizlerle birlikte vereceğiz. Evet, işlemimiz bitmiş oldu. 5 tane sardunyamızı diktik güzel güzel yerlerine. Sizlerle birlikte paylaştık. Çok güzel oldular benim gözümde. İnşallah daha da güzel olacaklar. Daha da güzel böyle salkım salkım açacaklar. Bir tane ceylan gözümüz vardı. 2 tane sakız sardunyamız. Bir tanesi boyu biraz daha küçük olduğu için bir boy küçük saksı tercih ettim. O askılı bir saksı. Bu da askılı bir saksı. Balkona astığımızda yerlerinde tekrar göstereceğim size. Bu tomurcuk da burada açmaya devam edecek inşallah. Kıyamadım kesmeye. Dursun orada. Bir de ceylan gözleri dikim aşamasını sizleri oyalamak istemediğim için göstermedim. Yağmur Çiçekçilik'ten aldığımız bitkileri gönül rahatlığıyla dilerseniz kök budaması yaparak, dilerseniz direkt topraktan çıkartarak kendi toprağınıza dikebilirsiniz. Üst kısımlardan hafif hafif bitkinin toprağını rahatlatarak direkt saksımıza dikebiliriz. Özellikle de bu mevsimde hiç gerek yok fazla kökleri zedelemeye. Çünkü hormon bezi yok. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla aldığınız gibi bitkiyi dikebilirsiniz. Ne kadar büyük, kocaman çiçekleri var. Bu türler gerçekten çok güzel. Normalde ceylan gözünün çiçekleri biraz daha ufak ufak olur. Fakat bu tür muhteşem. Şurada tomurcuklar gelmeye devam ediyor. Tamamen çiçekle dolu üstü. Tomurcukla dolu. Diğerleri de çok güzel açtılar. Hepsini birlikte tekrar sizlerle paylaşacağım canlarım. Videomu beğendiğiniz için, beğeni ve yorum yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın.